Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, pazartesi günden, güzel bir pazartesi günden hepinize merhabalar. Ee, gün enerjileriyle birlikte yine karşınızdayım. Bir bakalım kolektifin e, enerjisinde neler var arkadaşlar. Ee, bayram sonrası neler değişmiş. Kartımız iki tane gelmiş. Ee, arkadaşlar kafamızda e, muhakeme ettiğimiz, düşündüğümüz ve e, bir takım e, durumları yerine oturttuğumuz süreçler olmuş arkadaşlar. E, bir takım eski durumlara, eski insanlara ya da eskilerle karşılaşmak, eskileri düşünmek ve e, bunlarla ilgili olarak belki geçmişi affedebilmek, belki e, daha başka konularla ilgili olarak daha affedici davranmak istemiş olabilirsiniz. Ama e, yapılanların önünüze geldiği, söylenenlerin ya da yaşananların önünüze geldiği bir durum. Bir takım haberler de alabilirsiniz bunlarla alakalı olarak arkadaşlar. Geçmişe takılıp kalmamak burada çok önemli. Çok kaygan bir zeminde olduğumuzu söyleyebilirim duygular konusunda. Bu kaygan zeminden dolayı e, bize sunulacak olan fırsatları, önümüze çıkan kısmetleri kaçırmamamız gerektiği ve göz ardı etmememiz gereken bir gündeyiz arkadaşlar. E, dilimize biraz sahip çıkmamız gereken bir gündeyiz. Geçmişe çok takılı kalmamamız gereken bir gündeyiz. Yinelemek istiyorum özellikle arkadaşlar. E, olanı olduğu gibi kabul etmek, olanı olduğu şekilde bırakmak, belki artık bitirmek enerjisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi kaygan bir zemindeyiz. E, güzel şeyler var önümüzde, güzel zamanlarda. E, inşallah görüşmek üzere diyorum. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. E, YouTube ve TikTok üzerinden de lütfen takip etmeyi unutmayın. Sevgilerimi gönderiyorum hepinize.